Saçlarınıza bunları yapmayın. Saçları mahveden alışkanlıklar. Hepimiz güçlü ve parlak saçlara sahip olmak isteriz, değil mi? Peki ya saçlarınıza iyi geldiğini düşündüğünüz pek çok şeyin aslında onlara zarar verdiğinin farkında mısınız? Birazdan söyleyeceğimiz uygulamalardan kaçınmak daha sağlıklı saçlar için oldukça önemlidir. Dilerseniz saçlarınızı mahveden alışkanlıklara hep birlikte göz atalım. bir. Saçlarınızı çok sık ve çok sıcak su ile yıkamak. Saçlarımızı ne kadar çok yıkarsak o kadar sağlıklı saçlara sahip oluruz diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bu doğru değil. Saç derimizdeki bezler sağlıklı saçlar için gerekli olan doğal yağlar üretirler. Saçlarınızı çok sıcak su ile yıkamak ise onları kuru ve kırılgan hale getirir. Çok sık yıkamak da benzer etkiler yaratacaktır. Bu yüzden saçlarınızı haftada en fazla iki üç kez ılık su ile yıkamanızı tavsiye ederiz. iki. Islak saçlarınızı havlu ile kurulamak. Saçlarınızı havlu ile kurulamak saçlarınızın kırılmasındaki en büyük faktörlerden biridir. Islak saçlar oldukça hassastır. Pamuklu bir havlu ise çok fazla sürtünmeye neden olduğu için mat bir görünüme, kabarmaya ve saçlarınızın kırılmasına yol açabilir. Havlu yerine eski bir tişörtünüzü kullanarak saçlarınızı kurutabilirsiniz. üç. Banyodan çıkar çıkmaz fön makinesi kullanmak. Az önce de bahsettiğimiz gibi ıslak saçlar hassastır ve hemen kırılarak kopabilirler. Bu hassas saçlara direkt fön makinesiyle ısı vermek saç tellerinizin zarar görmesine yol açar. Ayrıca saçlarınızın nemini kaybetmesine neden olur. Bu yüzden yıkandıktan sonra saçlarınız hafif nemli kalacak şekilde kurumasını bekleyin. Ardından fön makinenizin derecesini orta ısıya alarak saçlarınızı kurutun. Böylece saçlarınızın hem kırılmasını hem de nemini kaybetmesini engellersiniz. dört. Saçlarınızı sürekli topuz ya da at kuyruğu yapmak. Saçlarınızı sık sık toplamak sürekli olarak aynı noktalara baskı yapmanıza neden olur. Çok sıkı bir at kuyruğu ya da topuz saç derinizi çeker ve saç köklerinize zarar verir. Böylece zamanla saçlarınız zayıflar ve saçlarınızın sağlıklı bir şekilde uzaması zorlaşır. Bu yüzden mümkün olduğunca saçlarınızı açık bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederiz. beş. Saçlarınızı çok sık taramak. Bilinenin aksine saçlarınızı çok sık taramak çok daha fazla saç kırılmasına ve kopmasına sebep olur. Saçınızdaki düğümleri açmak için birkaç fırça darbesi yeterli olacaktır. Uzmanlara göre saçlarınızı bir sabah ve bir akşam olmak üzere günde en fazla iki kez taramalısınız. altı. Kırık saçlarınızı ellerinizle koparmak.
Muhtemelen birçoğumuz bir tutam saçı elimize alıp kırıkları ayırmaya çalışırız. Bu eğlenceli gibi görünse de aslında saçınızın daha fazla kırılmasına sebep olur. Bu yüzden kuaför randevunuzu geciktirmeden sağlıklı bir şekilde kırıklarınızı aldırmanızı öneririz. yedi. Saçlarınızı ellerinizle döndürmek. Genelde sıkıldığınızda veya düşünceli olduğunuzda siz de saçlarınızla oynuyor musunuz? Saçlarınızı parmaklarınıza dolayıp döndürmek saçlarınızın kırılmasına sebep olur. Bu yüzden bu alışkanlıktan vazgeçmenizi tavsiye ederiz. sekiz. Çok uzun süre güneşte kalmak. Belki de yazları en sevdiğimiz aktivitelerden biri güneşlenmektir. Fakat güneş cildinize zarar verdiği gibi saçlarınıza da zarar verir. Çok uzun süre güneşte kalmak saçlarınızın renk değiştirmesine, kuru görünmesine ve kırılmasına yol açar. Cildiniz için güneş kremi kullanırken saçlarınız için bir şapka veya örtü kullanarak güneşin zararlı etkilerini azaltabilirsiniz.